Karvaçot hikayesini anlatması için mabetten çağırdığımız peder hastalanmış.
Aman tanrım, şimdi ne yapacağız? Mahallemde düzenlenen törene katılmadım ben. Eve varmadan tören bitmiş olacak.
Peder her yıl bu hikayeyi anlatırdı. Şimdi ne yapacağız?
Beni dinle.
Eğer töreni yapmazsak orucumuz tamamlanmayacak.
Neden hemen gidip başka bir peder çağırmıyorsun?
Anne, birini çağırsam bile kısa sürede kim gelecek? Hikayeyi bilen biri var mı?
Ben hikayeyi biliyorum. Eğer bir sorununuz yoksa ben anlatabilirim. Bu hikayeyi annemden birkaç kez dinledim. Ayrıca küçükken Devika ve Ahana gibi törende onun yanında otururdum. Hikayeyi iyi hatırlıyorum. Eğer isterseniz anlatırım.
Umarım her şeyi hatırlıyorsundur.
Evet.
Tamam. Otur.
Başınızı şalla örtün lütfen. Nereye gidiyorsun? Oruç tutmadığınızı biliyorum. En azından hikayeyi dinle. Otur. Başlayabilirsin canım.
Efendim, Bay Rishi burada.
Ah, Bay Rishi Oberoi. Merhaba.
Evet, merhaba. Beni tanıyor musunuz?
Elbette sizi kim tanımaz ki? Ben babanızı da tanıyorum. Ailenizden bugün teslim edeceğim bir sipariş aldım.
Aa, öyle mi? Bilmiyordum ben. Neyse, bu güzel. Ben Karvaçot için bir hediye almak istedim. Son model kolye veya bileklik olabilir mesela.
Tabii ki. Ne istiyorsa hemen gösterin. Neden ayaktasınız? Lütfen oturun. Bayan Lakshmi gelecek.
Varlıklı bir adamın 7 oğlu ve bir kızı varmış. Tefecinin karısı, kızı ve gelini her sene düzenli olarak Karvaçot orucunu tutarlarmış. Varlıklı adam evdeki kadınlara akşam olunca oruçlarını açmalarını söylemiş ama kadınlar yemek yemeyi reddetmiş ve ay doğduktan sonra yiyeceklerini söylemişler. Ama adam kadınların aç kalmasına dayanamıyormuş. Dışarıda ateş yakmış ve bir elek yardımıyla sahte bir ay göstermiş. Eve gelip herkese ayın doğduğunu söylemiş. Birlikte dua etmelerini ve oruçlarını bozmalarını istemiş. Onlar da oruçlarını açmaya ve yemeklerini de yemeye karar vermişler. Ama evin hanımı kocasını iyi tanıyormuş.
Ve kızlara kocasının onları kandırmaya çalıştığını söylemiş ama onlar annelerini dinlememişler, sözlerini itibar etmemişler. Ve sahte ayı görünce dua edip oruçlarını bozmuşlar ama oruçları boşa gitmiş. İşledikleri günah yüzünden bir süre sonra kocasının sağlığı bozulmuş, hastalanmış ve bütün servetlerini onun ilaçları için harcamışlar ve daha sonra adamın karısı gerçeği öğrendiğinde vicdan azabıyla perişan olmuş. Ay görünene kadar orucunu bozmamış ve tüm törenleri düzgün bir şekilde yerine getirmiş. Büyüklerinin hayır duasını almış ve kocasının sağlığı düzelmiş. Ailenin mali durumları iyileşmeye başlamış. Bu orucu gönülden tutan kişiler her daim mutlu olurlar.
Selam. Gelinin Lakshmi sayesinde hiç kimsenin orucu boşa gitmedi, öyle değil mi? Aferin canım. Tanrı seni korusun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.